Ve Süper Lig'de 2024-25 sezonunun yaz transfer dönemi resmen bugün başladı ve Trabzonspor daha ilk günden 5 oyuncuyu KAP'a bildirirken başka 3 oyuncuyla da anlaşma noktasına geldi ve belki de tüm zamanların en acayip transfer sezonu girişlerinden birisi. Yani daha Haziran ayı bitmeden önümüzdeki bir hafta içinde toplamda 8 oyuncuyu resmen kadrosuna katabilir Trabzonspor ve neredeyse bütün kadrosuna katacağı oyuncular da önümüzdeki sezon Trabzonspor'un ana rotasyonunda, yani 15-16 kişilik ana oyuncu grubu rotasyonunda olacak isimler diyebiliriz. Rangers'tan Barisic ve Lundstram'la beraber Hull City'den Ozan Tufan, El Fahya'dan Nwakaeme, önde Gaziantepspor'dan Draguş kadroya katılan resmen bugün kamu aydınlatma platformuna bildirilen isimlerdi. Standard Liège'den Cihan Çanak artık anlaşıldı diyebiliriz onunla da ilgili. Sadece KAP'a bildirilmedi o. Ve Gigot ile ilgili haberler var. Marsilyalı stoperle ilgili. O da artık anlaşma noktasına gelindi ve yine muhtemelen bitmeye çok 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 yakın bir isim diyelim. Hani KAP'a resmileşmediği için ben bu isimlere soru işareti koydum ama bunlar bitmeye artık çok yakın isimler. Açıklanmasına belki bir hafta içinde üçü de açıklanacak noktaya gelir. Ve Muhammed Cham o son isim de o. Şimdi transfer yaparken takımlar tabii ki de kendi eksiklerine doğru kadro mühendisliğini yaparak, doğru profillere giderek ve en önemlisi bir önceki sezon düzenli ve istikrarlı bir şekilde forma giymiş oyuncuları gözetmelidir abi. Ve Trabzonspor'un yaptığı bu transferlere bakarsak, özellikle resmileşenlerden gidelim ki daha sonrasında işte Muhammed Cham, Can Gigot ve Cihan'a da geliriz. Şimdi Borna Barisic sezonu Rangers'ta bitirdi. 35 maç oynadı. 1 gol ve 6 asist yaptı abi. Şimdi bir sol bek için son derece doyurucu istatistikler. Bunlar kağıt üstündeki katkısı Barisic'in. Neden Eren Elmalı varken böyle bir tasarrufa gidildi veya belki de Eren Elmalı satılacak mı sorusunun cevabını almadan önce Barisic neyi Eren'den daha iyi yapabilir? Abi çizgiyi daha iyi kullanan bir oyuncu. Oyunu çok olgunlaşmış, pozisyon bilgisi gerçekten iyi ve Trabzonspor'un topa sahip olma oyunu temelli yapısına da, Trabzonspor'un direkt oynayabilecek yapısında da, özellikle rakip yarı sahada bilinçli topu kullanma becerisi. Bu hani çok basit bir pas da olabilir, bir erken orta tercihi de olabilir, bir sıfıra inilerek kesecek top veya sol kenarın top ayağındayken en dibe kadar inip oradan o topu istemek, yani pozisyona göre en doğruyu yapabilme becerisi Eren Elmalı'dan tecrübe ve oyun içi kalitesi olarak daha gelişmiş durumda abi Barisic'in. Ve yine önemli nokta oynayarak geliyor. Yani bir gol 6 asist önemli bir rakam ve Trabzonspor'un gerçekten geçen sezon Thomas Meunier'in yarım devrede yaptığı katkıyı hatırlayalım. Sağ bekten. Şimdi sol bekte aynı orta kalitesini, yani Meunier kadar kaliteli veya teknik bir bek değil Barisic. Ama daha dengeli ve Eren'e göre, yani Trabzonspor'un geçen sezon sol bek mevkiinden aldığı hücum kalitesini de yukarı çekecek ve Eren Elmalı kadar da savunma katkısından çok şüphe edeceğimiz bir oyuncu değil. Ama bence hala hani burun farkıyla bile olsa Eren Elmalı bir tık daha iyi savunmacı diyebilirim. Ama Trabzonspor'un burada Barisic tercihini yapması da sol bekten de artık biraz daha hem ekstra tecrübe hem Abdullah Avcı böyle oyuncuları çok sever zaten Abdullah Hoca. Oturmuş oyuncuları, yani hem oyun bilgisi hem oyun içi tecrübesi hem top kullanım becerisi, bilinci, oyun içi bilinci, toplu topsuz taktiksel oyun sadakati oturmuş. Artık istikrarlı bir şekilde bunu sezona belli seviyede yayabilen oyuncuları sever Abdullah Hoca ve garanti bir tercih Barisic sol bek için, bunu söyleyebiliriz. Şimdi gelelim Lundstram'a. O da sezonu Rangers'ta bitirdi ve 53 maç, 2 gol 8 asist. Yani bayağı dolu dolu, bayağı istikrarlı, oyun içi istikrarı, oyun yani maç oynama istikrarı çok yüksek bir oyuncu daha Trabzonspor'da burada kadrosuna kattı merkez orta saha için. Şimdi geçen sezon ben Mendy'yi çok saymam. Çünkü Abdullah Avcı geldikten sonra, yani Kadıköy deplasmanında Fenerbahçe'yi de yendiği maçtan sonra birkaç hafta sonrasından itibaren neredeyse yıl sonundan sezonun sonuna kadar, aralığın sonlarına doğru deyip hani Mayıs'a kadar Mendy'yi biz stoperde izledik abi, Batista Mendy'yi. Merkez için işte Umut Güneş oynadı, Berat oynadı, Bardi oynadı. Bu üçünün neredeyse toplamından daha iyi oraya oturacak bir çift pivot ikileyicisi abi Lundstram. Yani Abdullah Avcı'nın ben temelde 4-2-3-1 planına göre dizeceğini düşünüyorum. Zaman zaman belki Ozan Tufan'ı ön tarafa atabilir. Zaman zaman Lundstram Ozan Tufan'lı bir yapı kurabilir. Batista Mendy'yi belki satabilir Trabzonspor çift taneli bir bonservis teklif varsa ki zaten 8 tane falan transfer bitirme noktasına geldiği için Trabzonspor. Yani birkaç tane de elden oyuncu çıkabilir. Eldeki en değerli aset, en değerli mal, maden Batista Mendy abi. Ve çift haneli bir bonservis geldiği senaryoda mesela 13-14 milyon euro gibi bir 15 milyon euro gibi bir teklif geldiği senaryoda Trabzonspor'da hani vedalaşabiliriz noktasına gelir ve o zaman hakikaten geçen sezon yani Berat gibi, Umut Güneş gibi, Bardi gibi hakikaten hani Süper Lig standartlarında bile sinek siklet kalan bir merkez çift pivot ikilisiyle ki hani 4-2-3-1'de şu ikiliye ben çift pivot diyorum, yanlış anlaşılmasın. Bu ikiliye Lundstram ve Ozan Tufan gibi iki ekleme, birazdan Ozan'a da geliriz. Çok çok iyi bir ekleme abi. Yani eksikler, kadrodaki eksikler çok iyi ve çok belli olduğu için kadrodaki eksikler aslında çok belli barizdi Trabzonspor'da.
Teknik ekip Abdullah Avcı ve işte yani Başkan Ertuğrul Doğan'la beraber Trabzonspor'un futbol, sportif kadro mühendisliği aklı planlamayı gene çok iyi yapmış. Tıpkı şampiyon olduğu sezonda gibi, tıpkı Ertuğrul Doğan'ın sportif şube, ya futbol şube sorumlusuyken veya işte neyse sportif direktörken yaptığı gibi erken ve kadronun eksik oyuncu profillerine en doğru teşhisle en erken sürede bütün transferleri kampa yetiştirme politikası da aynen devam ediyor diyebiliriz. Lundstram şimdi hem topa sahip olma oyununda kesinlikle Süper Lig standartlarında asla sırıtmayacak bir oyuncu. Fena bir bağlantıcı değildir. Fena bir pasör değildir. Hatta kısa veya yakın yerleşik sete oturan bir takımda hani çok iyi bir oyun kurucu olmasından ziyade çok iyi bir uzun topçudur abi Lundstram. Yani çapraza, dikine, baskı yediğiniz zaman topu alıp dönüp o yüksek pas açısını, yüksek pas atabileceği bir koşuyu gördüğü zaman tık diye topu atar oraya yani. Onu sezon içinde de göreceğiz zaten Lundstram'la ilgili. Ama yine benim bütün transferlerde değineceğim nokta Lundstram'la ilgili de aynı. Oynama alışkanlığı 53 maç oynayarak geliyor buraya Lundstram. Yani bu çok önemli abi. Çok önemli. Sakatlıktan veya başka teknik direktörle bir problem yaşamaktan falan bağımsız Trabzonspor'un transfer ettiği veya etme noktasına geldiği 8 oyuncu da istikrarlı bir şekilde, bak Nwakaeme bile, yani El Fahya'da oynuyor Nwakaeme, sezonu orada bitirdi hani, ama o bile yani 27 maç 6 gol ve 5 asistle buraya geliyor. Hani en istikrarsız belki kulübede sezona başlayacak. Belki Abdullah Avcı'nın sol öndeki ilk tercihi olmayacak ama orada Nwakaeme'nin bile oyun istikrarı göz önünde bulundurularak bence çok doğru. Tamamen ihtiyaca yönelik, hiç aşırıya kaçmadan doğru kadro mühendisliğinin adımlarını atmış gibi en azından kağıt üstünde Trabzonspor. En büyük handikap ne? Trabzonspor için Abdullah Avcı abi. Yani Abdullah Hoca bu takımı öyle bir kullanır ki biz bu oyuncuları tanıyamayız bile sezon içinde. Tamam, bunlar ne lan falan deriz. Ama inşallah o noktaya gelmez ve artık eldeki malzemeye göre de doğru bir oyun bulur. Abdullah Hoca Trabzonspor'un Lundstram'la beraber Ozan Tufan'a da geçeyim. O da Lundstram yani hem çok iyi bir tamamlayıcıdır toplu topsuz oyunda. Ozan da yine aynı şekilde geçen sezon 40 maç, 10 gol 2 asist. Uzaktan şut tehdidi yani artık tartışılmaz bir seviyede Ozan'ın zaten. Gene çok iyi bir çift pivot tamamlayıcısı. Bazı maçlarda Lundstram'ın yanında başka bir oyuncuyla beraber Ozan'ı 10 numaraya atabilirsiniz. Skor tehdit potansiyeli var. Yani Türk topraklarının yetiştirdiği Okan Buruk'tan sonra ve 11-12 Selçuk İnan'dan sonra merkezden direkt skor tehdidi olabilecek en potansiyelli oyuncu Ozan Tufan hala. Yani Hull City'ye gidip işte tekrar Trabzonspor'a geldiği, kariyerinin gittiği, evrildiği sürece rağmen en potansiyelli, skor potansiyeli olan Türk merkez orta saha oyuncumuz bugün milli takımında aslında en eksik profillerinden bir tanesi abi. Yani biz bugün milli takımda bile çok kısa işte Orkun'un, Salih'in, hatta Hakan Çalhanoğlu'nun bile merkezden bir ekstra olarak, bir trailer olarak gelip o son şutu skora dönüştürecek aksiyonu yapamamasından şikayetçiyiz değil mi? Ozan bunu en yüksek, özellikle Süper Lig standartlarında vaat eden oyunculardan bir tanesi. Hem iyi bir çift bot almacı, hem sert, hem teknik kapasitesi fena değildir Ozan'ın. Ama hem iyi bir şutör, hem Trabzonspor'un oyununa hem şut, hem direkt merkezden gelerek gol katkısı, hem de abi farklı pozisyonlarda kullanabilme, farklı yapılara, kadroyu farklı dizilişlere evriltilebilme esnekliği sağlaması açısından ciddi oyun çeşitlendirecek oyunculardan da bir tanesi Ozan Tufan diyebiliriz. Nwakaeme ile ilgili az önce de söyledim. Biraz ikonik bir transfer Nwakaeme. Hani kadroda Nwakaeme dursun, oyuncuların sezon içerisinde yaşadığı mental düşüşlerde, sezon içerisinde oyundaki düşmelerde alacağı bir maç veya maç içindeki bir aksiyonu takımı yeniden ayağa kaldırabilecek, Trabzonspor'u bilen, hakikaten takımın abisi diyebileceğimiz bir yapıda geri dönüyor Nwakaeme ve o bile hani 27 maç 6 gol ve 5 asiste dönüyor. Gerekli bir transfer miydi? Belki de değildi. Ama böyle bir oyuncuyu da Abdullah Avcı çağıralım Nwakaeme'yi de geri demiş olabilir. Ben bu inanılmaz karşı çıkacağım bir transfer değil diyebilirim ama kenara alalım. Ben burada Draguş'u ikinci forvetleşen kenar oyuncusu olarak bekliyorum. Şimdi Draguş bir santrafor, Draguş bir 9 numara demenin manası yok. Süper Lig'in geçen sezon tüm kulvarlarda toplamda, yani Draguş'un sahaya çıktığı maç sayısı olarak 43 maç, 17 gol, 2 asist artı Süper Lig'in en çok başarılı dribbling yapan oyuncusu, topla mesafe kat eden oyuncusu Denis Draguş ki bu özellik bile Draguş'un kenardan içeriye devrilen ikinci santrafor rolüne ne kadar uygun olduğunu gösterir. Ben eğer kendini belli bir nokta, yani Trabzonspor seviyesinde de Süper Lig'de artık şampiyonluğa oynayacak bir takım seviyesinde ya da buradan artık Avrupa'da iyi bir yere gidecek seviyeye getirirse profil olarak bu sezon Beşiktaş'tan Everton'a gittiği dönemdeki Cenk Tosun rolüne, profiline evrilmesini, hatta Cenk'e göre bir özelliği de şu Draguş'un, demin dediğim gibi topu taşıyabilmesi abi. Toplu delebilmek. Yani toplu topsuz delebilmek. Yani direkt hem geçiş hem yerleşikte dar alanda adam eksiltebilen oyuncunun futbol zaten teknik olarak futbolda bir savunması yoktur. Draguş'un sağlayacağı oyun içi esneklik, oyun içi ekstra güç çok ama çok fazla olacaktır ve ben kenardan devrilen ikinci forvet rolünün çok çok uygun olacağını düşünüyorum. Tabii Trabzonspor'un santraforda kim olacak onu da biraz daha, ya ben Draguş'u direkt 9 olarak kullanacağını pek düşünmüyorum Abdullah Avcı'nın diyebiliriz. Bunlar bu 5 isim bugün Daha transferin ilk başladığı gün KAP'a bildirilen isimlerdi. Diğer tarafta artık neredeyse bitti noktasına gelen Cihan ve Gigot transferleri var. Stoper Gigot ile beraber Cihan. Cihan muhtemelen alternatif ve zaman zaman ilk 11'de de kullanılabilmek üzere alıyor. Yani Visca'yı da artık yavaş yavaş performans veremediği maçlarda, ya kulübeye baktığımızda Visca'nın yerine şu oyunu hareketlendirecek birini daha atalım dediğimiz yerde yetenekli, potansiyeli olan geçen sezon Standard Liège'de 31 maç ve 2 asistle sezonu bitiren Cihan Çanak'ın da bir potansiyel, bir kadro içi çeşitlendirme, oyun çeşitlendirme, Visca'yı yedekleme, hatta tehdit edip pozisyonunu elinden alıp oyunu hareketlendirme yapısında zaman zaman Trabzon'un ciddi ihtiyacı olacağı ve bir potansiyeli belki ortaya çıkarabileceği noktasında iyi bir transfer. Cihan Çanak da diğer çok önemli transfer aslında Gigot. Yani Trabzonspor Batista Mendy stoper olmuyor abi. Denswil olmuyor. Yani Ryan Bania veya Benkovic ile ilgili hocanın oyuncu, yani hem oyuncular çok acayip potansiyeller zaten değildi. Hem de hoca biraz geriletti oyuncuları. Bunu da kabul edelim. Yani Ryan Bania ve Benkovic, özellikle Benkovic konusunda ben hocaya ciddi kızgınım. Ciddi kızgınım ya hoca. Çünkü çok net faydalanılabilecek bir oyuncuydu abi Benkovic. Ama pek Abdullah Avcı'nın buna gittiğini söyleyemeyiz, Abdullah Hoca'nın. Şimdi Gigot'un Trabzonspor'a katacağı en büyük güç sertlik. Hatta Muhammed Cham'la da beraber, yani Muhammed Cham'ı da şöyle gelelim. Son derece kıvrak, son derece gerçekten bu takımın, yani biraz üst perdeden bir örnek olabilir ama Jaja'sı olmaması için hiçbir sebep yok abi. Jaja çok absürt bir yetenekti. Çok absürt bir yetenekti Jaja. Yani hakikaten kendine has bir yetenekti Jaja. Ama Muhammed Cham Fransa Ligi gibi bir ligde, yani Fransa Ligi'nde zaten özellikle hücum oyuncularının birçoğu toplu topsuz uzayabilen, fuleli, rakibi delerek oynayan, zaten rugby gibi ligi gibi bir lig abi. Yani topu vuruyorlar ve koşuyorlar. Ya da toplu bir şekilde devamlı dribbling yapıyorlar. Bunu merkezden yapabilen, çok teknik, fizik olarak biraz ince, sertlik, temas, yani Süper Lig'deki gibi ekstra rakibi oynatmamaya yönelik oynanan oyunlarda biraz zorlanabilecek bir oyuncu Muhammed Cham. Ama çok ciddi potansiyel. Hatta müthiş bir potansiyel. Hatta oyun doğru kurgulanır ve sezona formda başlar, ritmi bulursa bize çok acayip bir potansiyel vaat etme noktasına bile gelebilir Muhammed Cham'ın bitirdiği sezon ki Gigot 33 maç ve 3 golle bitirdi Marsilya'da sezonu. Aynı şekilde Muhammed Cham 35 maç, 8 gol 4 asist Lorient'le Fransa Ligi, düzeltiyorum Clermont'la Fransa Ligi'nde sezonu o da bitirdi. Yani Trabzonspor'un bu transfer politikası ile ilgili genel olarak herkesin herhalde şu an ekrana baktığında şu dikkatini çekmiştir abi. Trabzonspor geçen sezondan en eksik noktaları transfer etti. Bütün oyuncuların ortak yapısı şu. Sertlik, toplu topsuz bir pozisyon olgunluğu, bir takım bütünlüğü sağlayabilme sahada pozisyon bilgisiyle, oyun tecrübesiyle, oyun içi istikrarla oyunun devamlı yukarıda kalmasını sağlamak ve atletizm.
Yani Gigot sert bir oyuncu. Muhammed Cham atlet, delici bir oyuncu. Barisic ve Lundstram çok oturaklı, sert pozisyon bilgileri yüksek oyuncular. Özellikle Lundstram. Ozan Tufan hem dengeli hem sert hem fizikli. Merkez orta sahayı hem dolduracak hem şut tehdidi olan çok temaslı da bir oyuncudur Ozan. Önde Draguş ligin en çok delen oyuncusu zaten. Yani rakip eksi top taşıyan, topla mesafe kat eden oyuncusu. Cihan bile, hatta Nwakaeme bile, yani sezonu dediğin gibi El Fahya'da geçirdi ama Nwakaeme'nin zaten en büyük özelliği bu. Topu ayağına verin ve kaybetmeyecek zaten o topu. Ama ne kadar o seviyede tartışılır muhtemelen kulübede de zaman zaman göreceğiz. Cihan Çanak bile, hani burada ben Visca tarafını tehditkar olsun orayı rotasyonlandıralım diye alınmış bir oyuncu bence. Ama Cihan bile delici ve çabuk bir oyuncu abi. Demek ki Trabzonspor geçen sezon ne kadar durağan, ne kadar yavaş, ne kadar rakibi hiç tehdit etmeyen, ne kadar özellikle yerleşik savunmayı biraz bilen takımların çok rahat ettiği ve biraz sertlik gösteren takımların merkezden, sağdan, soldan paramparça ettiği bir yapıda olduğunun farkına varmış. Ayağı yere sağlam basan, sert, pozisyon bilgisi yüksek, oyun bilgisi yüksek ve son sezonunu çok istikrarlı geçirmiş. Ortalama neredeyse herkes Nwakaeme hariç 30 maç üzerinde oynamış ve kendi takımlarının önemli rol ve buraya transfer edilirkenki profillerinin tam karşılığı oyuncular olarak buradalar. Artık buradan sonrası bir bu takımı kullanmak görevi Abdullah Avcı'ya ait abi. Ve gerçekten bu takım bize bu sezon şampiyon olur olmaz mükemmel bir oyun da izletebilir. Hani Muhammed Cham, işte Gigot ve Cihan'ın da bittiği senaryoda bu 8'li yapı ki işte orada Batista Mendy'nin satış durumu ne olacak onu bilmiyoruz. Berat gidebilir falan. Burada santrafor kim? 9 kim? Bak bu çok önemli. Yani burada Gigot'u aldım ya yeter değil. Trabzonspor'un mutlaka bir stopere daha ihtiyacı var. Ve mutlaka bir 9'a ihtiyacı var abi. Yani Onuachu'nun geçen sene sağladığı oyunu çıkar. Onuachu olur olmaz. Benzer profil bul. Sörloth'u sen getirdin abi bu ülkeye Trabzonspor olarak. Paul Onuachu'yu sen getirdin bu ülkeye Trabzonspor olarak. Bulursun bir tane daha. Bulabilirsin. Yani imkansız değil, bulunabilir. Benzer profilde bir oyuncu daha bulunursa da Trabzonspor'un hakikaten çok güçlü bir oyun yapısı oturur hale gelir. Abdullah Avcı'nın da dokunuşlarıyla birlikte işte yani bu noktada bir kere daha ekleyeyim. Bütün bu transferlere, bütün bu kadro planlamasına biraz altlık olsun, biraz hani elimizde de biraz para olsun fikriyle Batista Mendy'den bir çıkış, Enis Destan'dan bir çıkış görebiliriz Trabzonspor adına da. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu hafta boyunca Cuma gününe kadar resmileşen transfer olursa videosunu atacağız. Cuma gününden sonra 25 günlük bir <laughs> askerlik süreci ve ardından yeniden kaldığımız yerden devam edeceğiz inşallah. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşça kalın.